Hoplatarak içinde bir de fan görev haznesi var. Fanla beraber içindeki dezenfekteyi buharlaştırarak aracın içine gönderiyor. Ve dezenfekte cihaza girmesi için buton var. Bu butona basarak da içine dezenfekte dolduruyoruz. Kontak açılımdan buraya elektrik geliyor. Arkaya voltaj göndermek için burada bir butonumuz var. Butona basıyoruz. Arkaya şu anda voltajımız gitti. Devre hareket halinde. Şu anda içeriye dezenfekte yapıyor. Ben zaten otomotiv sektörü üzerinde olduğum için kendi kendime ben mesleğim içerisinde ben kendi gayretimle ne yapabilirim dedim. Örnek vereyim. Bunu geliştirdim. Dünya Covid-19 ile çarkalanırken ben de bir şey yapayım diye ülkem için, insanlık için bir şey yapayım diye çabaladım, uğraştım. Gerekirse uykusuz da kaldım. Dinlenmedim de. Yaptım, başardım. Şu anda aracın üstünde uyguluyoruz. Bu sistem kontak açılımdan elektrik voltajı alıyoruz. Kontak açıldığı zaman voltaj geliyor. Butondan bastığımız zaman arka mekanik parçamıza, elektronik parçamıza devreye elektrik geliyor. Oradan da hareket haline dezenfekte sistemi başlıyor. Bir litre dezenfekte ortalama bir hafta gidiyor. Bunu toplu taşıma araçları olsun, ticari taksiler olsun, tramvaylar olsun. Devlet büyüklerimiz benim ismimi, yani sesimi duydukları zaman destek verirlerse bütün Gaziantep'te bütün toplu taşıma araçlarına bağlanır, bağlayabiliriz. Sıkıntı yok. Devlet büyüklerimizin bizim sesimizi duyarsa, ulaşıma veyahut da maddi manevi destek çıkarlarsa başka bir şey istemiyoruz.
Evlerde uygulanabilir mi?
Evet, evlerde de uygulayabiliriz. Nasıl uygulama sistemi olur? Kapıların üstüne montaj olur. Kapı bir switch takılır. Kapı açıldığında otomatikmen dezenfekte sıkılır.
Yurt Ajans olarak buraya geldik. Sizin bu güzel bir mucitinizi gördük ve insanlara biz bunu aktarmaya çalışıyoruz. Burada size en büyük desteği sağlayan kimdi?
Gaziantep'li iş adamı Şerif Dalgıç beyefendiye çok teşekkür ediyorum. Bana maddi veya manevi bütün desteğe imkanı sağladığı için.